Rohullah, bugün eğitimimizin 5. günü.
Evet hocam.
5. günü ve paralel park, yani iki duba arası, iki araç arası da diyelim, parkın ilk günü. Bu ikinci turumuz. İlk turda birinci parkı ben yaptırdım araç içinde. İkinci park, üçüncü, dördüncü, beşinci parklarda ben araçtan indim video çekmek için. Senin kendi telefonuna video kaydı yaptım. Onları sen izleyeceksin, hatalarını anlayacaksın. Burada buraya sürücü kursuna, Kırıkkale'de otoviraj sürücü kursunda Veysel Hoca'ya gelmeden önce hiç araç kullanma tecrüben, deneyimin oldu mu?
Yok hocam.
Yoktu değil mi?
Evet.
Tamamen sıfır bir bilgiyle geldin. Burada hocanın sana karşı herhangi bir tepkisi, sert davranması, aşağılayıcı veya ırkçılık gibi böyle bir davranması oldu mu?
Yok hocam.
Yoktu değil mi? Kardeş kardeş çalıştık. Çünkü biz Müslümanlar kardeşiz.
Evet hocam.
Şimdi bunu da ben senin parkını kendi telefonuma video kaydı yapacağım. Bunu klip haline getirip YouTube, Instagram, Facebook gibi sitelerimde, sayfalarımda paylaşacağım. İzin veriyor musun paylaşmama?
Evet hocam.
Hiçbir hak talep etmiyorsun.
Yok.
Tamam. Arkadaşlarımıza bunları tavsiye edeceğiz. Şimdi burada bir sen düşüncelerini Farsça olarak konuş bakalım.
Ne diyeyim hocam mesela?
Vallahi kursumuz hakkında konuşacaksın. İyi kötü, hoca nasıl, iyi veya kötü.
Veysel hocam
Farsça.
یکی از بهترین های sürücü kursu Kırıkkale است. یک هفته شده
Arkadaşlara tavsiye ediyor musun?
Evet.
Kırıkkale'deki arkadaşlara. Onlar Farsça söyleyeceksin. Ben tamam, Türkçeyi ben biliyorum.
Karıştırıyorum hocam.
Utanmayacaksın. Tamam. Anlaştık. Şimdi memleket nere?
Afganistan.
Afganistan.
Evet.
Kabil'e yakın.
Evet.
Şehir?
Kapisa.
Kapisa. Yaş kaç?
27.
27. Şimdi ben bunları bilgi olarak, tamam mı? Kırıkkale'de otoviraj sürücü kursunda birebir bir eğitimle bir şeyler öğreneceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bak abi kardeş çalışacağız. Şimdi ben pozisyonumu alana kadar sen duracaksın.
İşaretlerle seni yönlendireceğim. Sen kendi bildiğini biraz önce ne yaptık, park yaptık, onları uygulayacaksın. Tamam.
Tamam hocam.
Ben çeşitli açılardan video yapmak için zaman zaman seni durdurabilirim işaretimle, tamam mı?
Tamam.
Ben pozisyonumu değiştireceğim.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, Rohullah şimdi sinyalini verdi, vitesini bire taktı. Bir numaralı dubanın yanında aracı durduracak. Bir numaralı duba Ruhullah'ın arabasıyla yan yana burada bir araba varsayalım. Bu duba şimdi Ruhullah'ın arabasının çaprazında kaldı. Bunu şöyle diyelim ben size. Şimdi burada Ruhullah'ın arabasının arka tamponuyla buradaki bir numaralı duba tampon yan yana geldi demektir. Yani şu boşlukta bir araba var olduğunu sayacağız. Dubaların gerisinde de bir araba olduğunu varsayacağız. Bu beyaz boyalı zemin Ruhullah'ın arabasının 1,5 katı. Yani bu araba 3 metre diyelim. Bu arabanın parka girebilmesi için 1,5 katı, yani 4,5 metreye ihtiyacımız var. Şimdi Rohullah direksiyonu sağ tarafa çevirdi, kaldırım tarafına. Sol aynadan dubaları takip edecek. Yani önce arkasındaki aracın sol farını temsil ediyor bu parmakla gösterdiğim duba. İkinci duba plakasını temsil ediyor. Üçüncü duba sağ farını temsil ediyor. Onları sol aynadan sol arka kapı kolunda görür görmez duracak. Şimdi birinci dubayı gördü. İkinci dubayı görecek. Şimdi üçüncü dubayı görecek. Bu dubayı görecek. Sinyal köşesinde gördü. Duruyor. Direksiyonunu düzeltti. Şimdi geriye <clears throat> direksiyonu düzelttikten sonra tekeri düzeltti. Geriye gelecek. Yani buradaki bir numaralı duba burada park halindeki aracın sol arka sinyal köşesini aynanın gerisine getirince duracak. Direksiyonu değiştirmiyoruz. Hayır Rohullah. Rohullah dur. Ruhullah'ın bugün ilk park denemesi. Tabi videoyu çekince ben de yerde oldum. Ben konuşurken heyecanlanmış olacak ki tekeri değiştirerek park yapmaya çalıştı. Bu şekilde park yapamayız. Şimdi ne yapacağız? Aynaya getireceğiz bir numaralı dubayı.
Şimdi ne yapıyoruz Rohullah? Direksiyonu sol tarafa çevirdik. Şimdi sağ aynadan kaldırım taşının devamını arka köşesinde arabanın görünce düzgün bir halde, koridor halinde duracağız. Direksiyonu değiştirmiyoruz, duruyoruz. O Ruhullah'ın panik hali bizim parkımızı sıkıntıya sokacak. Duruyoruz. Burada tekeri düzelttik. Burada arkadaşlar, burada park olmama durumunda ileriye ve geriye birer hamle hakkımız var. Direksiyon çevirmeleri manevra, vites değişimi hamle anlamına geliyor. Şimdi dubaya vurmayacak kadar öne geliyorsun. Düz tut direksiyonu. İlerle. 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 Duruyorsun. Direksiyonu kaldırıma çeviriyorsun. Hepsini. Vitesini geriye alıyorsun. Arka teker, freni bırakma. Arka teker sarı şeride basana kadar yavaş yavaş git geriye. Gidiyorsun. Gidiyorsun. Git. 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 Duruyorsun. Direksiyonu dışarıya çeviriyorsun. Hepsini. Hepsini. Şimdi küçük aynadan takip et kaldırımı. Devam ediyoruz. Devam. Devam. Duruyorsun. Tekeri düzeltiyorsun. Bekle. Evet arkadaşlar. Parkımız 3 hamleden ibaret oldu. Arka tamponlara çarpmadığımız için, dubalara çarpmadığımız için parkımız başarılı. Buraya bakıyoruz. Teker sarı rengin üzerinde, teker sarı rengin üzerinde. Parkımız gayetten başarılı oldu. 3 hamlede bir park. Gerçekte ilk hamlede telaşlanmasaydın, ilk hamlede tedirgin olmasaydın, korkmasaydın bir hamlede parkımız bitecekti Rohullah. Bir orada sıralamaya karıştırdın, tekeri dışarıya çevirdiğin için üçüncü ileri geri yapmak zorunda kaldık. Tamam mı? Şimdi biniyorsun arabaya.
Arkadaşlar burada parkımız bittiğinde dışarıdaki görevliye, komisyonun biri dışarıya çıkacak, biri araçta kalacak Ruhullah'la. Böyle baş parmağımızı kaldırarak parkın bitti anlamında işaret yapacağız. Bizi kontrol eden dışarıdaki yetkililer de o işareti gördüğünde parkı bitmiş, karar vermiş, güzel de park oldu diye devam diyecekler. Burada dışarı çıkarken sola sinyal ver, direksiyonu çevir, dışarı. Hepsi. Vitesi 1'e al. Çıkarken ayna 1 numaralı dubayla yan yana gelince duracaksın. Arkadaşlar, el freni çözülmedi. Devam edelim. Yavaş. İlerliyoruz. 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 İlerle. Durdur. Direksiyonu 1,5 tur çevir, düzelt tekerine. Freni kullan, araba kaçmasın. Direksiyonu çevir. 1,5. İlerle. Şimdi. Devam et. 2 numaralı dubaya yürü. Devam ediyoruz. Yaklaşıyoruz. 2 numaralı dubaya da park yapacağız Ruhullah. Değerli arkadaşlar, Rohullah şimdi aracını kontrol ediyor. Parkta olmuş diye. Rohullah nasıl? Olmuş değil mi? Başaracağız. İlk sınavda ehliyeti alacağız. Doğru. Binelim arabaya Rohullah. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Kırıkkale'den size kucak dolusu selamlar. İnternet sayfası kullanıyorum. Google, pardon, YouTube kullanıyorum. Instagram'ımız var. Kırıkkale'de Direksiyon Eğitmeni Veysel Hoca diye girdiğinizde sayfalarımıza ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.
Halal olsun dayı oğlu.
Alttan üstten ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, yukarıdan aşağı ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, alttan üstten ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, yukarıdan aşağı ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, alttan üstten ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, yukarıdan aşağı.
Değerli arkadaşlar, Afganistanlı öğrencim Rohullah ile bugün paralel park çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi araçtan ben indim, Ruhullah'ı kontrol edeceğim.
Kırıkkale'de Veysel Hoca'dan direksiyon eğitimi diye YouTube'a girerseniz bizim videolarımızdan faydalanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Telefon numaram 0505 576 38 04. Kendi araçlarınızla veya kurs aracıyla ehliyetli insanlara özel direksiyon eğitimi verilir. Size bir telefon kadar yakınız. Abiden, babadan, kocadan eğitim alınmıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.